Hekim ondan sonra kalkıp padişahın yanına gitti. Padişahı bu durumu birazcık çıtlattı. Bu işin tedbiri, bu derdin devası o adamı buraya getirtmenizdir dedi. Kuyumcuyu o uzak şehirden çağır, onu altınla, güzel elbiselerle kandır. Padişah o tarafa becerikli, yetkin, çok adaletli bir iki elçi gönderdi. Bu iki bey padişahın müjdecisi olarak Semerkant'a, kuyumcunun yanına geldiler. Ey sanatında olgun, ince usta, şehirlerde senin adın sanın anılmada dediler. İşte filanca padişah kuyumculuk için seni seçti. Çünkü sen pek büyüksün. İşte bu güzel elbiseyi, altını, gümüşü al. Gelince de seçkinlerden, nedimlerden olursun. Adam çok çamalı, güzel elbiseleri görünce aldandı. Şehrinden, çocuklarından ayrıldı. Sevinç içinde yola koyuldu. Padişahın canına kastettiğinden haberi bile yoktu. Arap atına bindi, sevinerek sürdü. Kendi kan pahasını hilat sandı. Ey bizzat kendi ayağıyla yüz rıza içinde kötü kazaya doğru sefere çıkan kişi! Hayalinde mal, mülk, yücelik ve ululuk vardı. Azrail ise evet git, istediğini kazanırsın diyordu. O yabancı adam yoldan gelince tabip onu padişahın huzuruna çıkardı. Onu taraz mumunun başucunda yanmak üzere ağırlayarak padişahlar padişahının yanına götürdüler. Padişah onu görünce bir hayli tazimde bulunup altın hazinesini ona teslim etti. Bunun üzerine hekim, ey yüce padişah, o cariyeyi bu efendiye ver dedi. Cariye buna kavuşup iyileşsin de ona kavuşma suyu o ateşi söndürsün. Padişah o ay yüzlüğü ona bağışladı. Muhabbet etmek isteyen o ikisini birbirine eş etti. 6 ay boyunca muratlarını sürdüler. Böylece o kız tamamen iyileşti. Ondan sonra hekim içmesi için kuyumcuya bir şurup hazırladı. Kuyumcu kızın gözleri önünde erimekteydi. Hastalık yüzünden kuyumcunun güzelliği kalmayınca kızın canı da ona bağlanıp kalmadı. Kuyumcu çirkin, nahoş bir hale gelip yüzü sararınca yavaş yavaş gönlü ondan soğudu. Bir renk ardınca olan aşklar aşk değildir. Sonunda bir utanç kesilirler. Keşke kuyumcu tümüyle utanç kesilseydi de başına bu kötü kaza gelmeseydi. Irmağa dönen gözlerinden kanlar aktı, yüzü canına düşman kesildi. Tavus kuşunun kanadı kendisine düşman oldu. Nice padişahı kendi azameti öldürdü. Kuyumcu, ben göbeğimdeki misk için şu avcının tertemiz kanını döktüğü ceylanım dedi. Ben postu için pusu kurulup başı kesilen kır tilkisiyim. Ben dişi için filcinin vurup kanını döktüğü filim.
Beni benden daha düşük birisi için öldüren bilmez mi ki benim kanım uyumaz? Bugün banaysa yarın onadır. Benim gibi bir kişinin kanı nasıl böyle zayi olur? Duvar uzun bir gölge salsa bile o gölge yeniden ona doğru geri döner. Bu dünya bir dağdır. Bizim işimizse bağırmaktır. Bağırmaların yankısı yine bize gelir. Kuyumcu bunu der demez toprağın altına gitti. O cariye de aşktan ve hastalıktan arınıp temizlendi. Çünkü ölülerin aşkı kalıcı değildir. Çünkü ölü bir daha bizim tarafımıza gelmez. Dirinin aşkı canda ve gözde her dem goncadan taze olur. O baki olan dirinin aşkını seç. Çünkü senin canına can katan şarabın sakisi odur. Bütün peygamberlerin aşkıyla ululuğa ve makama erdikleri Allah'ın aşkını seç. Sen bize o padişahın huzuruna çıkmaya izin yoktur deme. Çünkü kerem sahipleriyle işler zor değildir. O adamın hekim eliyle öldürülmesi ne bir ümit ardıncaydı ne bir korku yüzünden. Hekim Allah'ın ilhamı ve buyruğu gelmeden padişahın hatırı için öldürmedi onu. Hızır'ın boğazını kestiği çocuğun sırrını halkın avamı anlayamaz. Allah'tan vahiy ve cevap alan kişi her ne buyurursa doğrunun ta kendisidir o. Can bağışlayanın öldürmesi de caizdir. O vekildir, onun eli Allah'ın elidir. İsmail gibi başını onun önüne koy. Kılıcının önünde güle oynaya sevinerek can ver. Ver ki Ahmet'in tertemiz canı Ahad ile nasılsa senin canın da sonsuza dek öyle güleç kalsın. Aşıklar, güzeller kendi elleriyle onları öldürdükleri zaman sevinç kadehini çekerler. Padişah o kanı şehvet uğruna dökmedi. Sen suizanlı ve çekişmeyi bırak. Sen onun çirkin, pis bir iş yaptığını sandın. Süzülmüşlük, duruluk içinde bulanıklık bırakır mı hiç? Bu riyazetler, bu cefalar ocağın gümüşten posayı çıkarması içindir. İyinin kötünün sınanması, altının kaynayıp köpüğünün üste çıkması içindir. Yaptığı iş Allah'ın ilhamıyla olmasaydı o padişah değil, yırtıcı bir köpek olurdu. Şehvetten, hırstan, hevadan beriydi. İyi yaptı o ama kötü görünen bir iyi. Hızır denizde gemiyi deldiyse onun bu delişinde yüzlerce doğruluk vardır. Onca nura ve hünere rağmen Musa'nın vehmi perde arkasında kaldı. Sen sen ol, kanatsız uçma. O kırmızı güldür, kan demesen ona. O akıl sarhoşudur, mecnun demesen ona. Eğer onun arzusu Müslüman kanı dökmek olsaydı da adını ansaydım kafir olayım. Kötü kişinin övülmesi yüzünden arş titrer, takva sahibi de onun övülüşünden suizanna düşer. O padişahtı, hem de çok uyanık bir padişah. Seçkin biriydi, hem de hak seçkini. Böyle bir padişah öldürdüğü kişiyi talihe en iyi makama kavuşturur. Onu kahretmede onun için bir yarar görmeseydi o mutlak lütuf nasıl olur da kahretme peşinde olurdu.
Çocuk hacamatçısının neşterinden titrer, şefkatli ana ise o keder içinde sevinçlidir. Yarım can alır, 100 can bağışlar. Senin vehmine bile gelmeyen şeyi verir. Sen bunu kendinle kıyaslıyorsun ama uzağın da uzağına düşmüşsün, iyice bir bak.